Abi bir daha bu map'e girmeyelim ya.
Abi gireceğiz gireceğiz.
Mecburuz.
Burada boss vurmayacağız. Sen silahını değiştir. Tamam mı? Kaybedince kaybedince üzülmeyeceğin şeylerle gir.
Shotgun'la gel ya da.
Bu map'te çünkü her an her şey olabilir yani. Bu map'ten canlı çıkmayacağız biz.
Şeyi düşündüm abi. Şimdi sen de Yunus abi diyor ya zaten öleceğiz burada lan diyor. Benim silahım gidecek diyorum. Bir şey de diyemiyorum.
He.
<laughs> Ya boss
Valla
He.
olsaydı, boss olsaydı her türlü ölecektik zaten de. Dua et boss yoktu.
Abo.
he, ben kötüsünden bir silah alayım abi o zaman ya. Bu silah gitse üzülürüm, çok hoşuma gitti.
Tamam durun abi durun. Sessizlik. Yunus Aga yayın açıyorum.
Aç aç.
Ben hep sigara içeyim geleyim.
Bak şimdi. Gel. Yayınımı izle Yunus Aga.
İzliyorum canım benim. Oo.
Daha dur, mevzu başlamadı.
Oo.
Kill and the boss.
Akın.
Sigara içiyor.
Oha, Yunus Aga yerime bak.
Evet, ben de bir skev gireyim o zaman.
Yerime bak. Yunus Aga yerime bak.
Ne yaptın lan Cihat? Kendi kendine kendi, kendi kendine bir deli ettin.
Aha böyle burada böyle duracağım abi. Adam gelince kalkacağım. Nasıl fikir? Her geleni vuruyor abi. Tren garında adam var.
Kim? Tren, büyük tren garında mı?
He.
Git arkala amına koyup. Arkadan gir sessizce R B V tarafından vur amına koyup.
Şuradan çıkıp hemen otluğa gitsem beni bekler değil mi abi? Ha? Şuradan çıksam otluğa koşsam.
Arkamdan çık. Oo, biraz tehlikeli yaptın şu an ama.
Bir şarjörüm var. Oradaki ölülerin birini daha lootlayıp kaçabilirdim aslında da. Reserve dese var ya. Çok kolay görev olurdu.
Dakika kaç Cihat?
on iki.
Hay amına koyayım tutma. Aha. Bende de alarm çaldı. Abo yetişebilir miyim acaba? Dakika yirmi. Cihat yetişirsen bu adamı vurursam bana ne alacaksın?
Sana abi bir M dört.
Tamam.
Ya da M bir A.
Tamam. Hadi gidiyorum bakalım. İnşallah yetişirim. Aynen geliyor Cihat. Abo Seyalı. Ben de Seyalı.
Ayağına doğru sık, kafaya doğru seker ölür.
Aha gidiyor. Vallahi gidiyor. Aha gördüm. Lan bu silah niye ağır değil?
Adamı göremiyorum.
Ya dur. Ya ananı sikeceğim ya. Ananı sikeceğim ya. on şarjörlü siyah ne demek ya? Ananı sikim bir tanesi.
Geldi mi adam bankaya?
Fightladım amına koyayım ya. Ananı sikim ya. on şarjörlü siyah elli sekiz ne orospu çocuğu ya. Amına koyacağım ya. Amına koydum ya. Şuna bak, vurduğum hasara bak. Ananı sikeceğim ben bu oyunun ya. on şarjörlü siyah elli sekiz ne ya? on şarjörlü ya. Yemin ederim var ya, avradını sikeceğim bu oyunun. on şarjörlü ya. on şarjörlü. Zaten yarrak gibi mermi amına koyayım.
Ben hazırım abi.
Gel git. Sinirlendim ya. Anasını siktiğimin orospu çocuğu ya.
Adam gelmedi abi. Amına koyayım ya. Çıkma vakti geldi ya. Vallahi bu ne abi? Adam kaçmış lootlayıp. Ya da öldü siloda. Nerede o, trenin üstünde mi? Nerede amına koyayım?
Sinir oldum piçe ya. Vallahi sinir oldum piçe ya. Ah. Bin trene de çık Cihat.
Aa, adam trende zaten.
Boşver.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Muzane.
Aleykümselam.
Gel abi lol gerek gel. İşleri.
Ah, ne lol ya.
Gel abi gel gerek.
LoL'dan ban yedim ya.
Ne bana ama.
O mu lan Cihat?
He.
Amına kodumun oyunu ya.
Yat yere. Aynen. Helal lan. Koş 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 koş. Koş koş koş. Tren gidecek çabuk. Adamsın lan. Her şeyini at, her şeyini at. Amına koyayım, her şeyini at. Çabuk. A K'yi at amına koyayım. Kulaklığını da al. Zırhını da at, her şeyi de at. Al at.
Scav gelmeye çalışıyor, gelemiyor amına koyayım.
At at zırhını al. Yeleğini at. Al onu. Çantasına bak seriden.
Ya kanka niye koşuyor?
Oo. Ananı sikeyim. O da dolu. Aldığı tek şey de botun şeyi amına koyayım.
Aynen. Ama nasıl siktim. Öyle trene binip de P M C'ye sıkıp da. Trene binmişsin, ne sıkıyorsun abi etrafa?
Ah.
Değil mi?
Zaten sonra binmez artık trene.
Uf, beş seviye zırhını da aldım. Öyle pikleyip de erkeklik. Şık şık.
Erkek ya, erkek ya. altmış üç level adamı öldürdü.